Arkadaşlar hoş geldiniz. Bilgisayarla alakalı bazı teknik sıkıntılardan ötürü birkaç gün video atamıyorum. Tekrar aynı sıkıntıların başlama ihtimali var tabii ki. Evet, 1903 yılına uçuyoruz. Almanya'ya uçuyoruz. Çok teknik, çok keyif alacağımız bir oyunla birlikteyiz. Ve Sicilya açılışını inceleyeceğiz bu oyunumuzda. E4, C5, at C3 önce bir kapalı Sicilya'ya giriyormuş istercesine, giriyormuşçasına beyaz at C3'e rakibini deniyor. Siyahlar E6 oynadığı zaman da at F3 oynuyor. Burada F4 hamlesiyle eğer kapalı Sicilya'ya girmeye çalışırsanız Grand Prix Attack'se hemen D5 sürüşü var. Aklınıza bulunsun. At F3 oynuyor bu sebeple. At C6, D4 açık Sicilya'ya geri dönüyor. C alır D4, at alır D4 ve at F6. Siyahlar müsait bir zamanda fil B4 oynayacak. İmkan bulursa tabii ki D5 sürmeye çalışacak. Diğer planlardan bir tanesi de D6 fil 7 oynayıp rok atmak ve bu şekilde hani piyonların birçok kareyi kontrol ettiği şekilde gelişime devam etmek. Beyazın da tabii ki file 3, vezir D2 uzun ok gibi planları var ya da file 2 kısa rok F4 gibi planları var. Ve son zamanda en çok bu konuda beğenerek izlediğim G3 fil G2'li bir plan var. Çünkü G2 arasındaki fil hem siyahın A6 ve 5 sürüşünü zorlaştırıyor. Çünkü bakın buradaki fil bu çaprazı komple kontrol ediyor olacak. Hem de D5 sürüşünü zorlaştırıyor. O bakımdan seviyorum. Beyazın tercihi at alır C6 almak olmuş sevgili arkadaşlar. B alır C6'ya da E5 sürülmüş. Çünkü artık E5 karesini kontrol eden C6'da bir at yok. Şimdi tabii ki at G8 dönmeyeceğiz. Çünkü beyaz çok aktif kalırdı. Merkezdeki bir kare olan D5'e gideceğiz. Burada mutlaka at E4 hamlesi oynanmalı sevgili arkadaşlar. Çünkü at alır D5 alınırsa C alır D5'ten sonra siyah ilerleyen zamanda D6 oynayıp buradaki piyona saldıracak. Bu iki piyonun kesiştiği konumlarda, değişildiği durumlarda D5 karesinde merkez piyonu olacakken siyahın beyazın herhangi bir merkez piyonu olmayacak. Oyunumuza geri dönecek olursak at E4 hamlesi geldi beyazlardan ve F5. Hava bu arada inanılmaz soğuk İstanbul'da gerçekten. Her taraf kar, kış, kıyamet. F5 hamlesi de sert bir hamle. E4 karesinde bir at olmasını istemiyorum diyor burada siyahlar. E alır F6 tercihi gelmiş beyazlardan. Hani başka bir hamle ne yapılabilir diye bakacak olursak belki at D6 ilginç olabilir. At D6, fil D6, E D6. Eğer buradaki piyonu korumayı başarabilirse beyazlar fil çift avantajı gayet iyi olur. Mesela E5 karesine şu fili bir şekilde yerleştirebilirse beyazlar hem D6'yı korur burada hem de G7 karesine saldırır, gayet aktif olur. Tabii bunları yapmak çok da kolay olması gerek. E alır F6 tercihi gelmiş beyazlardan. Devam edelim oyunumuza. At alır F6 ve burada arkadaşlar biraz önce söylediğim devam yoluna giren bir hamle. İsteyenler videoyu durdurabilir. Oldukça ipucu verdiğimizi düşünüyorum. At D6 şah. Aradaki fark ne? Bu soru gelecek tabii ki. Aradaki fark şu. Bir önceki konuda piyon almak zorundaydık ve bu piyonun koruyup korunmayacağı tam belli değildi. Şimdi artık fil alır D6'yı vezirle aldı beyazlar ve burada korumak zorunda olduğu bir taş yok beyaz için. Ve dikkat ederseniz siyah karelerde ciddi bir avantaj elde etmiş oldu beyazlar. Devam edelim. At E4 oynanmış. Amaç D6 karesindeki veziri söküp bu vezir söküldükten sonra D5 sürerek hemen merkeze gelmek. Siyah o yüzden at E4 oynuyor ve hemen beyazlar da karşılık olarak vezir D4 hamlesini tercih ediyor sevgili arkadaşlar. Hem ata saldırdı hem G7 karesindeki piyona saldırdı.
D5 tarzı hamleler her ne kadar E4'ü korusa da G7 karesi boşta olduğu için çok makul olmayacaktır. Bu sebeple at F6 geri dönüldü. Beyazlara tekrardan vezir D6 oynanmış. Tam bir kar savaşına dönmüş. İki tarafta birbirine aynı hamleleri yapıyor. Bakalım kim vazgeçecek? Tekrar D4 hamlesi geliyor siyahlardan ve beyazlar bu sefer D4 karesine gelip oyunu beraber yapmak yerine vezir B4 oynuyor. Yine alta saldırdı. Siyah tabii ki artık G7 karesini savunmak zorunda olmadığı için hemen D5 sürmüş ve oluşan konumda merkezde siyahın artık bir atı olmuş oldu. Konu biraz uzaktan baktığımız zaman fil çifti avantajının nasıl kullanacağıyla alakalı bazı fikirler aklımıza gelmeli. Bakalım beyazlar bu aklımıza gelecek fikirleri ne derece kullanmış. Bu fikirlerden bir tanesi tabii ki hızlı bir şekilde taşlara girişip buradaki attan kurtulmak ve siyah kale üzerine bir baskı kurmak. Fil D3 hamlesi gelmiş beyazlardan, E4 karesindeki ata saldırıyor sevgili arkadaşlar. Eğer bu at kaçarsa ki oyunumuzda çok daha güzel olan vezir D6 hamlesi yapılmış ama örnek veriyorum at D6 tarzı kaçırılmış olsaydı enteresan bir şekilde beyazlar fil F4'ten sonra üstün kalacaktı. Çünkü bakın hem bu fil bu çaprazda etkin hem de bu fil bu çaprazda da etkin. Siyah taşlar o kadar aktif olmayacaktı. Bu atı korumak da ayrı bir dert olacaktı. Bu sebeple vezir D6 gel vezirleri keselim demiş. Burada arkadaşlar videoyu durdurun ve beyazın tercih ettiği devam yolunu bulmaya çalışın. Bakalım bulabilecek misiniz? Evet, burada çoğu kişinin vezir A5, vezir A4 ya da vezir D4 hamlesini önerdiğini düşünüyorum. Mesela vezir D4 hamlesini birçok kişi önermiştir diye tahmin ediyorum. Bu hamle yapılırsa siyahın E5 gibi muhteşem bir devam yolu var. Ve bu cevaba karşılık beyaz sürekli olarak taşlarını geri gitmek zorunda kalıyor. Yani mesela vezir E3 geldiğimizi düşünelim, at C5. E4 sürüşü var, artık rok atılacak. F6'dan kale aktif. Filin önü açıldı ve merkez kontrolü komple beyazlarda sevgili arkadaşlar. Çok çok üstün bir siyah olurdu. Bu sebeple beyazlar çok güzel bir devam yolunu buluyor. Vezir alır D6 alıyor. Normalde bu konumda kesinlikle vezirleri kesmeyiz ama Bernstein vezir alır D6 almayı tercih ediyor. At alır D6'ya da buradaki hamleyi görenleri gerçekten kutluyorum. İsteyenler bir kere daha videoyu durdurabilir ama bir önceki soruda vezir D6'yı bulan arkadaşlarımızın mutlaka bu hamleyi de görmüş olması gerekiyor. Kendilerine skor yazabilmek adına F4 çift ünlem. Arkadaşlar oyun sonuna girildiğinde mutlaka bakmanız gereken şeylerden bir tanesi piyon yapısı ve piyon formasyonu. Buradaki piyon formasyonu eğer E5 karesine piyon gelebilirse E4'ten sonra beyaz taşları tamamıyla geri püskürttüğü için siyahı aktif bir oyun imkanı tanıyacaktı. Bu sebeple beyazlar F4 oynadı. Bu hamleyi yolda görseniz yani yüzünüzü dönüp bakmazsınız belki ama çok şık bir hamle. Bu fil önü kapattığı için kötü gibi duruyor ama E5 sürüşünü engellemiş oldu. Ve artık bu fil aslında E3 karesine oyuna girecek. F4 A5, yani bu maçı seçmemdeki ana sebep vezir D6 ve sonrasında F4 sürüşü fikriydi. Ve devamında da bakalım Hoşunuza gidecek bazı şeyleri göreceğinizi düşünüyorum. File 3, file 6 ve arkadaşlar artık rok atmaya gerek yok diyen beyazlar şah D2 oynuyor. Siyah kaleden şahını oyuna sokuyor. At C4 şah. Tabii ki buradaki fili vermek istemiyor. Fil alır C4 tercihi gelmiş. Fil alır C4, fil alır C4 ve yine çok şık bir hamle beyazlardan A4 çift ünlem. Amaç A5 karesindeki piyonu siyah kaleyi sabitlemek ve bu piyonu buradaki fili kontrol edemeyeceği için kaleyi bu piyona bağımlı hale getirmek. Normalde <laughs> konuşamadım. Normalde ters fil konumuna hani maçı kazanmak isteyen kişi normalde çok girmek istemez. Ama burada ay gözüm rahatladı ya. Ama burada beyazın düşündüğü bir fikir var. O fikirde bakın şu siyah kalenin kontrolü sayesinde beyaz taşların aktif kalelere rahatlıkla gelebiliyor oluşu. Ne demek istiyorum? Şah diye de oynamış siyahlar. B3. Şu fili önce bir kovalım. Sen önce bir evine git dostum. Fil 6 ve fil B6. Ver piyonu. Piyonun verilmemesi için bakın bu piyon giderse A piyonu geçer. O yüzden bu piyonu kesinlikle veremeyiz. Bu piyonun gitmemesi için fil C8 oynanmış ve şimdi çok şık bir hamle daha geliyor. Bir kere daha bilgi görebilirsiniz. Dördüncü sorumuzdayız. Şah E3. Geliyor Bernstein. Şah D4, şah E5 gelecek bakın. Şah ana öğe olarak siyah kaleleri kontrol ederek konumun gelişmesine faydalı oluyor. Kale E6 ver fili, fil C5. Buradaki piyonlar tamamıyla baskı altına alındı. Görmüş olduğunuz gibi siyah kaleleri kontrol eden taşlar sayesinde. Şah C7, şah D4, beyazlar akın akın geliyor. Fil D7 ve kale A1. Artık şah önemli bir noktada ve açık olan hatta da yarı açık olan hatta kale gelmiş oldu. Siyah H5 sürüyor. Bakın H5 sürüşü de bambaşka bir noktayı zayıflattı. Oyun sonu bilgisi ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz. Bakın G5 karesi zayıf. Şimdi kale E5 geliyor beyazlar. G6'ya da kale G5 geliyor ve G6 piyonuna saldırı var. Kale G8'de tutulmak zorunda ve artık E5 karesi boşta olduğu için şah E5 içeri giriyor beyazlar. Fil E8'de G6 piyonu korunmaya çalışılmış ama buradaki kale artık oyuna giriyor. Kale E1. Kale A8. Şah F6. Beyazlar gerçekten taşlarını çok güzel yerlere koyuyor. Fil D7, E6 verilemez. Bakın hem E6 karesine saldırı var hem de G6 karesine saldırı var. İkisini aynı tutmak mümkün olmadığı için E piyonu tutmak istemiş siyahlar. Fil D7 oynanıyor. G3 bir tane bekleme hamlesi. Tüm piyon zincirinin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha bakın. Kale E8, E6 piyonu korundu. Kale E5 ve artık siyahın bekleme hamlesi yok sevgili arkadaşlar. Kale A8 oynanmış, o yüzden ben bekleme hamlesi görmüyorum. Mesela şah B7 tarzı bir hamle yaparsanız da G6 karesi yine boşta zaten. Kale A8, kale çarpı G6, kale H7, kale G7, kaleleri keselim diyor beyazlar. Kale H8, birer tane kale azaltmış beyazlar ve şimdi şah G6 olarak buradaki piyonu zayıflatıyor. Arkadaşlar kale A8 oynanmış, şah G7, kale kovuluyor tamamıyla ve bu piyon da alındı. Buradan sonrasını hızlı oynatmak istiyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Beyazlar iki piyonu kazandı zaten ve artık ters file girmekte bir sıkıntı yok. Çünkü H ve G piyonların ikisi de aynı anda geçer. Fil H5, H4, fil D1, C3 buradaki piyonu alabilirsin diyor. Çünkü fil B3'e G4 sürüşü var. Piyonlar hızlı bir şekilde ilerliyor. Şah D7'ye G5.
E5 sürüşü gelmiş bir tane. Şuraya 6'ya sokmak adına ama pek bir faydası olacağını düşünmüyorum. Beyazlar da F5 sürüyor. Bakın E4 sürseniz bile bu fil zaten burayı kontrol ediyor ama 3 tane piyona karşı siyah fil tamamen çaresiz kalacaktır. Ve artık bu konumda siyahlar terk ediyor. Bence çok teknik, çok güzel bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi bilgisayarda bazı teknik sıkıntılar sebebiyle Apple'a tekrar götürmem gerekecek. Bir parça gelmesi gerekiyor bu kelebek klavye ile alakalı biliyorsunuz. Bu MacBook'larda klavyede bir problem çıkıyor genellikle. Durumlar öyle. Havada bayağı soğuk. Umarım herkes üşümüyordur. Ben donuyorum valla. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna tıklamayı unutmayın.